Hale! Neden kilitleniyor bu kapı anlamıyorum ki. Kaç kere söyledim. Hale açar mısın? Hale!
Efendim anne.
Şimdi gidiyorsun ve yaptığın terbiyesizlik için Tahsin'den özür diliyorsun.
Ben kimseden özür falan dilemiyorum anne. Ben doğruları söylüyorum. Yalan mı? Ya şirketin dağıttığı ürünlerin etiketi değiştirilmiş. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sus, sus dedim sana. Kapının önüne mi koyduracaksın bizi?
Anne koyarsa koysun. Senle ben bir olduktan sonra başımızı sokacak bir çatı buluruz elbet. Neden bu kadar korkuyorsun? Korkma.
Aptal olma. Korktuğumdan mı sanıyorsun? Şu yaşadığımız hayatı canımız çıkana kadar çalışsak bile sağlayamayız biz. Ne? Yalan mı? Kim okuttu kızım seni özel okullarda? Altına arabayı kim verdi? Üstündeki kıyafetleri bile Tahsin alıyor bize. Tahsin'i tırnaklarımla kazandım ben. Senin şu kör gururuna yedirtmem onu kocanı.
Anne yeter. Yeter sus. Yeter.
Hale. Haleciğim. Tahsin sana öz babandan bile daha çok babalık yaptı. Onun hakkını ödeyemeyiz biz. Şimdi gidiyorsun ve babandan özür diliyorsun.
Ya baba deme şu adama. Babam değil o benim.
Ya nedir senin bu kinin, nefretin? Ne yaptı Tahsin sana? Söyle.